Elbette bana bu konuda bir söz söyleme yeterliliği veriyor olabilir.
Denizli Sanayiciler ve İş İnsanları Derneği Başkanı İbrahim Şenel, ekonomide yaşanan gelişmelere ilişkin yazılı basın açıklamasında bulundu. Dernek olarak son dönemlerde alınan çeşitli ekonomik kararları ve sonuçlarını dikkatle takip ettiklerini ifade eden Başkan Şenel, şunları kaydetti. Bu kararlara yönelik çok acele hüküm vermemek, olası etkileri sükunetle değerlendirebilmek, alınacak yeni kararları, asgari ücret ve dünya konjektürü gibi konuları sağlıklı yorumlayabilmek adına bugüne kadar herhangi bir açıklama yapmadık. Ancak bugün gelinen noktada gerek toplumsal sorumluluğumuz gerekse Denizli iş dünyasını temsil eden en önemli STK'lardan biri oluşumuzun gereği olarak bir değerlendirme yapmak, düşüncelerimizi kamuoyu ile paylaşmak ve tarihe not düşmek adına bu açıklamayı yapmak kaçınılmaz hale gelmiştir. İş dünyasını temsil eden pek çok STK'dan benzer seslerin yükselmesine rağmen uygulanan ekonomik politikaların aynen devam ettiğini, uyarıların ve önermelerin dikkate alınmadığını görmekte ve gelinen süreci endişeyle takip etmekteyiz. Pandemi sonrasında dünya piyasalarında oluşan yüksek enflasyon karşısında gelişmiş ve gelişmekte olan piyasaların ve merkez bankalarının faiz yükseltme kararlarına karşılık Türkiye Merkez Bankası'nca düşük faiz politikası tercih edilmiştir. Bu tercih beraberinde TL'nin hızlı değer kaybını getirmiş, aşırı değerli yabancı paralar ise ihracat yapabilmek için ithalat yapmak zorunda olan sanayicilerimiz üzerindeki baskıyı arttırmıştır. Bu baskı sebebiyle fiyat belirleyemez hale gelen sanayicilerimizin tüm sektörlerin üretimden vazgeçmeyi düşünür hale gelmesi endişe vericidir. Sadece kamu bankaları eliyle verilen düşük faizli fakat kısa vadeli krediler sanayicilerimizin kaygılarını gidermekten uzaktır. Zaten ortaya çıkan sonuç da ekonomi yönetiminin beklentilerine uymamaktadır. İndirilen faiz oranlarının piyasada bir karşılığı yoktur. Kamu bankaları dahil tüm bankalar hala önceki oranlardan fonlama yapmaktadır. Ayrıca yatırım için gerekli olan uzun vadeli kredi imkanı verilmemektedir. Yüksek kurun da tetiklediği hızla yükselen enflasyon, sokakta, çarşıda, pazarda yaşanan fiyat artışları, yiyecek içecekten kira fiyatlarına kadar sirayet etmekte ve vatandaşın alım gücü düşmektedir. TL'nin yabancı para birimleri karşısında aşırı değer kaybı ve hızla artan ülke risk primi, dış kaynak temini konusunda zaten yaşadığımız problemlerin büyümesine ve ülkemize duyulan güvenin azalmasına sebep olmaktadır. Bütün bu süreçlerin sonucunda ülkemizde yaşanan sorunların yalnızca ekonomik temelli konulardan kaynaklanmadığı açıkça görülmektedir. Başta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ve ekonomiyle ilgili tüm kurumların güven arttırıcı tedbirlerin alınmasına öncelik vermesi gerektiği aşikardır. Sağduyulu kararların ivedi şekilde hayata geçirilmesi, iş aleminin önünü görebilmesine imkan verecek bir iletişim yönteminin tercih edilmesi, toplumsal güvenin sağlanmasına katkı sağlayacak ve tüm kesimler için umut oluşturacaktır. Ülke olarak en çok ihtiyacımız olan şeyin bu topyekün umut olduğunu düşünüyoruz, dedi.